Bugün e, korku oyunu oynuyoruz bir tane.
Oyun nerede izliyorsun bilmiyorum ama sana dargınım YouTube tayfa. Abi bu arada.
Lazanya nerede? Süper. Ne yiyeceğim ben, dur. Arkadaşım yazdı. Gelemiyoruz adamım. Bir şeyler çıktı. Oğlum arkadaşlarım sattı lan beni. Korkma! Ah! Aa, lan sikeyim. Çık lan oradan. Ne yazdın anne? Ne var anne ya? Yat uyu ya. Saat bir oldu anne ya. Bu ne lan? Anne sikeyim. Annem niye fotoğrafımızı attı bizim karşıda? Dışarıda gerçekten biri varmış. Ben görmedim.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Anne yat uyu A Q. Ananı sikeyim, açtım kapıyı, kapat. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Unutma bunu, her zaman böyle.